Hemen o zaman başlayalım. İzdivaçta taliplerini aramak için efendim alkışlarınızla kim geliyor? Seçkin Bey geliyor.
Merhaba.
Pek neşeli geldin Seçkin, hayırdır?
Ben hep neşeliyim.
İzliyor musun bizi?
Ee, sürekli.
Gerçekten mi?
Evet, herkesin de izlemesini tavsiye ediyorum.
Niye tavsiye ediyorsun?
Çok güzel bir şey çünkü insanların mutluluğunu görüyoruz burada bu kadar insanın.
Ay canım benim, çok sağ ol.
Evet. Çok sağ olun.
Kaç yaşındasın Seçkin?
Ee, üç Şubat'ta otuz üç olacağım.
otuz üç olacaksın.
otuz üç olacağım, evet.
Hiç evlendin mi?
Hayır, tertemizim daha.
Tertemiz, sıfır kilometre.
<laughs> Sıfır kilometre, evet.
<laughs> Sıfır kilometre ama kız arkadaşların falan olmuştur herhalde.
Hı hı. Çok, yani oldu. <laughs> Oldu.
Dövmeler mövmeler filan. Bakayım.
Var, hepsinin bir anlamları var, evet.
Şu nedir mesela?
O benim çok deşifre etmek istemiyorum ama çok önemli bir insan kendisi. Kız arkadaşım, eski kız arkadaşım.
Aa!
Evet, dört senelik bir ilişkimdi.
Ne zaman bitti?
Ee, ya bitmedi aslında.
Bakayım şuna.
Ya bitti, bitmedi.
Aa!
<laughs> Ya bitti, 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 bitti. Bitti de hani arkadaş olarak çok iyi bir dost olduk.
Bitti mi bitmedi mi?
Sadece bu yani hani.
Ama yani sevgili olarak bitti.
Ee, evet. Tabii, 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 tabii bitti.
Dur heyecan yapma.
<laughs> Hayır, heyecanlıyım.
Bir nefes al.
<laughs> Bitti. Evet.
Peki niye bitti? Bana pek bitmemiş gibi geldi ama.
Ya aslında o hiçbir zaman bitmeyecek. Çok ayrı bir konu ve bir ömür boyu gurur, gururla...
Hani böyle dövme, dövme yaptıracak kadar değil mi? Hani kız arkadaşının resmini, onun resmi mi?
Evet, onun resmi.
Bir bakayım kıza.
Bunu iki saat içerisinde yaptırdım ben.
Bak bak bak.
Doğum günüydü. Ee, gerçekten çok çektirdim ona ben. Hani çok e, sıkıntılar çektirdim. Biraz zor bir adamımdır ben.
Aa, sen böyle, böyle söylüyorsun yani.
Tabii net bir şekilde söylüyorum.
Nasıl mesela?
Zor bir adamımdır. Çok zor bir adamım.
Ne güzel ama aslında yani insanın kendi öz eleştirisini yapabilmesi de güzel bir şey.
Hı? Tabii ki, tabii ki. Herkesin bunu yapması lazım zaten. O zaman herkes çok mutlu olur diye düşünüyorum.
Ne yaptın kıza? Ne yaptın kıza?
Evet. Ya ben bir şey yapmadım. Biraz dengesizim herhalde. Zaman zaman hani aşık olduğumu sanıyorum.
Ha.
Ee, üç gün sonra her şey değişiyor. Burcumun özelliğiyle de olabilir ya.
İkizler misin?
Kova.
Kova burcuyum. Kova
Kova, ha.
Kova burcu.
burcuyum.
Zaten hani görünüşünden.
Aa, Dinçer bildi.
<laughs>
Aa!
Ay bildi.
Nasıl oldu bu iş? <laughs>
Kova öyle midir?
Ya ya
Ama hocam sahne çok hareketsiz. Biraz böyle bir arada bir alkış benim heyecanım falan geçsin ya lütfen ya.
ya kova aslında
<laughs> Dur yeri gelince hiç merak etme, evet.
Yapıyor musunuz böyle şeyler? Eyvallah.
kova aslında şey hani biraz böyle marjinal bir tarafı vardır. Hani zaten beyefendiden de biraz hani belli oluyor.
He.
Ee, biraz özgürlüğüne düşkündür. Bir de Venüs de balıkta olunca ilişkilerde özellikle beyefendi haritasında biraz kaygan, evet, hani balıkta olduğu için biraz ilişkilerde kararsız, ne istediğini bilmekte zorlanan, bazen hemen içe dönen, birden böyle çok sosyalken, çok dışa dönükken birden aniden böyle içe dönen, ondan sonra karşı tarafı böyle acaba ne oluyoruz, hani biz çok iyiydik iki saat önce, e şu an ne olduğu gibi hani insanların kafası böyle soru işaretleri bıraktıracak hani bir yapıda vermekte.
Kaygan oluyor diyorsun.
Ben birazdan şeyden bahsedeceğim, hani siz biraz daha sohbet edin, gölge burcundan ve hangisiyle daha iyi anlaşabilir ondan bahsedeceğim.
Hı. Aa güzel, tamam, ona gölge burcu diyoruz değil mi?
Evet.
Neye gölge burcu diyorlarmış?
<laughs> <laughs> Sana özel bir şey bu. Gölge burcu. Yani kimle anlaşabileceksin, hangi burç sana uygundur ama da daha farklı bir şekilde hesaplıyor onu Dinçer. Birazdan anlatır zaten. Şimdi Seçkin benim anladığım kadarıyla...
Ya bizim bir şey de, özür diliyorum, bir şey söylemek istiyorum burada.
Ha,
Ben ya biraz bir takım bir şeyler de biraz sistemsel oluyor. Yani hani bazen e, ayrı uçlarda oluyorsunuz. Sadece tamam burçlar eyvallah güzel bir şey de e, hani zaman zaman konum değişiklikleri oluyor. Benim hayat yaşayış tarzımla onun hayat yaşayış tarzı ama birbirimize